Bakın iki tür cahil var. Biri hiçbir şey okumamış. Okuma yazması yok. O cahil olduğunu biliyor o. Ve diyor ki size sorabilir miyim? Şöyle şöyle ne düşünüyorsunuz? O sorar. Ondan zarar gelmez. Eğitilerek cahil bırakılmış olan kötüdür. Yani yanlış eğitimden kaynaklanan öğretilmiş cehalet vardır ki bütün ülkelerin öğretilmiş cahilleri o ülkelerin başına beladır. Yani yanlış okunmuş, yanlış eğitim yoluyla yanlış yargılara saplanmışlıktır tehlike olan. İşte ben de Atatürk'ün Türk tarih tezi, uygarlık, insanlık tarihinde Türklerin uygarlığa katkılarını ortaya, bilimsel temelleriyle ortaya koyan bir tezi okuyarak aydınlanmış, İslam öncesi ve İslam sonrası uygarlıklarında Türk damgasını arayıp bulup ortaya koymuş bir Türk, yabancının en korktuğu Türktür. Yabancının en korktuğu, yani saldırgan yabancının en korkacağı Türk odur işte. Öyle insanlardan oluşursa Türkiye zordur başka şeyleri ona yutturmak. İşte siz Atatürk'ün bu tarih tezini çelik gibi savunma oluşturan, bu tarih tezini ideolojik saldırıya ideolojik cevap oluşturan bu tarih tezini kaldırır. Onun yerine Atatürk'ün mücadele ettiği, reddettiği bir tarihi, uygarlık tarihi anlayışını okullarınıza ders olarak koyarsanız bu başka bir şeydir. Yani
En azından Atatürkçülük diye adlandırılamaz. Ya ben Atatürkçüyüm diyemezsin.